Covid on dokuz salgınından sonra yaşam pratiklerimizin büyük çoğunluğunda değişimler meydana geldi. Evden çalışma, maske zorunluluğu, restoran kısıtlamaları gibi pek çok önlemle birlikte güvenli şehir kavramının ne olduğu da tekrar tartışmaya açıldı. Çünkü eski kriterlerin yanı sıra artık pandemiye hazırlık ve Covid on dokuz ölüm oranları gibi değerler de şehirlerin güvenliğini belirleyen faktörler haline geldi. Economist dergisinin araştırma birimi de iki bin yirmi birin en güvenli şehirlerini kapsayan yeni bir endeks yayınladı. Buna göre altmış şehir, altyapı, dijital hayat, kişisel güvenlik, çevresel faktörler ve az önce saydığımız pandemi sonrası faktörler dahil yetmiş altı güvenlik göstergesine göre sıralandı. Gelin hep birlikte bakalım. En güvenli şehirler listesinin ilk sırasında Danimarka'nın başkenti Kopenhag yer alıyor. Şehir, hava kalitesi, atıkların yönetimi, şehirdeki orman alanı ve yenilenebilir enerjinin de içine girdiği sürdürülebilirlik gibi faktörler açısından öne çıkmakta. Yeşil alanlar şehirde yaşayanların karantinayla başa çıkması için de büyük önem taşıdı. Danimarka'nın dünyanın en az yolsuzluğunun görüldüğü ülke olarak kabul edilmesi de vatandaşların pandemi boyunca kurumlara ve birbirlerine güvenmesini sağladı. Zaten hükümet yetkilileri de her fırsatta vatandaşlarının birbirine güvenmesini ve beraber çalışmasını öğütlüyor. Şehirde ayrıca hem vatandaşlara hem de turistlere bedava Covid test programı uygulanmakta. Bu programdan elde edilen verilerse pandeminin başarılı bir şekilde gözetlenmesine yardımcı oluyor. Kanada'nın en büyük şehri konumundaki Toronto, altyapı ve çevre güvenliği gibi alanlarda gösterdiği iyi performansla listede ikinci sırada yer alıyor. Şehirde yaşayanlar topluluklar arasındaki iletişimin güçlü ve güvenilir olmasından dolayı son derece memnun. Bu sayede de insanlar arasında aşı bilinci de son derece yüksek. Özellikle farklı toplulukların hedeflendiği aşılama programı sayesinde evlerini terk edemeyen kişiler ya da siyahi topluluklara eşit bir şekilde aşı ulaştırıldı. Bu da şehrin çok daha güvenli bir hale gelmesini sağladı. Listenin üçüncü sırasında bulunan Singapur, dijital güvenlik, sağlık güvenliği ve altyapı güvenliği alanlarında oldukça iyi bir konumda. Dijital gözetleme ve temas takibi sistemiyle de henüz pandeminin başında hızlı bir başarı sağladı. Nüfusunun yüzde seksenini aşılayarak bu açıdan dünyanın en yüksek aşılama oranlarından birine sahip şehir, takip çalışmalarına da yine aynı hızda devam ediyor. Singapur'da herhangi bir binaya ya da alana girmeden önce telefon uygulamasından tarama yapılması gerekiyor. Böylece virüsle temaslılar kolayca takip edilebilirken karantina getirilmesi gerektiğinde de hızla karar alınabiliyor. Ayrıca çoğu şirket evden çalışma düzenine geçmiş vaziyette. Turizm bölgeleri, alışveriş merkezleri, postaneler ve manavlardaysa içeriye sınırlı sayıda müşteri alınıyor.
Avustralya'nın ekonomi dahil her açıdan merkezi olan Sydney listenin dördüncü sırasında. Pandemiyle birlikte sınırlarını kapatan ilk ülkelerden biri olan Avustralya hızlı bir şekilde sıkı karantina koşulları uygulamaya soktu. Bu sayede de Covid ölüm oranı açısından dünyanın en alt sırasında geliyor. Şehirde yaşayanlar da mevcut grafiklerden dolayı kendilerini güvende hissediyor. Ayrıca dijital güvenlik için uygulanan gizlilik politikaları, siber güvenlik önlemleri ve akıllı şehir özelliklerinden dolayı şehir son derece iyi bir konumda. Söz konusu akıllı şehir politikaları kapsamında çöp kutularına, sokak lambalarına ve banklara konan akıllı sensörlerle bu malzemelerin kullanımı, ulaşım ve yaya aktivitesiyle ilgili bilgi topluyor. Böylece vatandaşların şehrin altyapısıyla nasıl bir etkileşim kurdukları ölçülüyor ve gerektiğinde geliştirmeye yönelik en sağlıklı yol haritası çizilebiliyor. Gelelim listenin sonuncu sırasına. Japonya'nın başkenti Tokyo, sağlık sistemine erişim, pandemiye hazırlık, beklenen yaşam süresi, akıl sağlığı ve Covid on dokuz ölüm oranı gibi değerleri ölçen sağlık güvenliği açısından listenin öne çıkanları arasında yer aldı. Nüfusun yüzde altmışı ise aşılanmış durumda. Oranın daha da yükselmesi içinse tıbbi binalara ve büyük etkinliklere girmek için aşı soruluyor, şirketlerin aşılara indirim önermesi teşvik ediliyor. Tokyo, ulaştırma ve yaya konfor gibi faktörlerde de oldukça iyi bir performans gösterdi. Şehir neredeyse tren ağlarıyla donanmış durumda. Ayrıca yürüyüş alanlarının da çok olması sayesinde şehirde yaşayanlar birbirleriyle kolayca etkileşime girebiliyor. Son olarak Tokyo'da yaşayanların birbirlerine karşı oldukça saygılı olduğunu, bununla da son derece güvenli bir ortam inşa ettiklerini de söylemeden geçmeyelim. İşte listenin ilk beş sırası bu şekildeydi. O halde şimdi de İstanbul'un durumuna göz atalım. Listede Türkiye'den yer alan tek şehir durumundaki İstanbul maalesef genel sıralamada otuz yedinci sırada yer aldı. İstanbul dijital güvenlik sıralamasında otuz altıncı, sağlık güvenliği sıralamasında ise yirmi beşinci sıraya yerleşti. Kişisel güvenlik sıralamasında ise listedeki altmış şehir içinden kırk sekizinci olabildi.